Herkese merhaba arkadaşlar, ben Müslüm. Bugün sizinle birlikte gençler YouTube'da para kazanma nasıl açılır onu göstereceğim. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi YouTube Studio Beta'ya giriyorsunuz veya kanal özelleştir deyip şu sol üstten video yöneticisine geliyoruz. <clears throat> Hemen gelelim. Gir gir gir. Ha, burada da aynı şey geliyormuş zaten. Klasik içerik stüdyosuna dönüyorum hemen. Oradan göstereceğim çünkü. Benim kanalım yani yeni bu kanal bildiğiniz üzere. Bunda zaten olması imkansız hemen saniyesinde. Aslında olabilir, bir Enes Batur falan beni desteklese, Reymen veya olur. Buradan para kazanma tercihlerine geliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere zaten burada ilk önce yapmanız gereken zaten şey yapmak. Nasıl diyeyim? Burada şeyler olur. AdSense'e falan girin diyor. AdSense hesabı ayarlayın diyor. Arkadaşlar buradan AdSense falan onları ayarlıyorsunuz. Bunları ayarladıktan sonra ise zaten gördüğünüz üzere bunlar geliyor. Tercihleri güncel falan var burada. Oradan her şey var zaten. AdSense'ye atıyor oradan falan öyle işte. Hatta girelim. Girdim AdSense'ye. Burada ayarlar falan var zaten. Buradan her şeyi görebilirsiniz yani. Bende para kazanma açık olmadığı için nasıl bir şey yapılacağını, yani nasıl bakılacağını falan bilmiyorum ayarlarını. Ama para kazanmamız da açılınca bunları da öyle öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, gösterdiğim gibi zaten videoda beğenmeyi unutmayınız. Burada zaten gösteriyor son 12 ayda 4000 saatlik izlenme süresine ve mevcut 1000 aboneye ulaştıktan sonra kanalınızın incelemesini bekleyin diyor. Bunları doğru bir şekilde yaparsanız, yani benim eski kanalımda mesela 1000 abone de vardı. Ben geçmiştim bunda ama telifli bir şekilde geçtiğim için, haksız bir şekilde.
Neyse ben severim. Marta'yı mı seviyorum?
Yani o şekilde arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Videoda beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.